Efendim, serbest piyasa ekonomisi uygularsak, planlı devletçilik yapmazsak, karma ekonomi sistemini uygulamazsak Türkiye'de bu tartışmaları yapmaya devam ederiz. Seller vatandaşlarımızı alır götürür, şehirlerimizi yıkar. Tabii Giresunlulara hem geçmiş olsun diyoruz hem rahmet diliyoruz kaybettiğimiz vatandaşlarımız için. Gösterişli yatırımlara yöneliyor iktidarlar ve belediyeler. Kanalizasyon yaptığınız zaman dere yataklarıyla ilgili onları kontrol eden yatırımlar yaptığınız zaman bunlar göze gözükmüyor. Özellikle yerin altındaki yatırımlar. Bunlardan oy toplanmadığını düşünüyor belediyeler ve iktidarlar. Sonuç itibariyle bu serbest piyasa ekonomisinde kentlerimizi, sanayimizi bir takım pazarlara yakın alanlarda, kıyılarda, yolların üzerinde kuruyoruz. Tarım arazilerimizi maalesef yok ediyoruz. Fay hatlarına kentler kuruyoruz. Adapazarı gibi, İzmit gibi. Ondan sonra İstanbul'un Atatürk planlarında yeri 2,5-3 milyonluk en fazla bir kültür merkezi ve bir finans merkezi iken kalkıyoruz İstanbul'u bir sanayi kenti yapıp 20 milyona çıkartıyoruz. Derelere vesaire evler yapıyoruz. Sonunda bu olaylarla karşılaşıyoruz. Onun için burada bir kere bir planlı bir devletçilik lazım ve kesinlikle bir disiplin, güçlü bir devlet lazım. Otoriter kararlarını uygulayan, böyle zırt pırt imar affıyla falan filan bu felaketlere zemin hazırlayan bir devlet değil. Halka hizmet ruhuyla dolu, otoriter, güçlü bir devlet gerekir ve disiplin uygulaması gerekir. Dere yataklarına, deprem fay hatlarına kesinlikle yerleşim merkezleri, köyler, kentler, kasabalar kurmamak gerekir. Tarım arazilerimizi korumak gerekir. Sanayileşmeyi de böyle liberal ekonomi içerisinde yaparsak bugünkü durumlarla karşılaşırız ve sonuç itibariyle de bu felaketlerden sonra da bakanlarımız oraya gidip koşturdukları için övünürüz. Halbuki mesele bakanın bugün felaketten sonra oraya gitmesi değildir. Tamamen devletçi planlı bir kalkınma programını uygulamaktır. Bu andan sonra bakın Atatürk zamanında 4 tane şeker fabrikası yapılıyor. Uşak, Trakya, Malatya, Tokat. Hem bölgeler arası dengeleri korumaya yönelik ondan sonra hem İstanbul'la ilgili de tabii İstanbul burada çok çok önemli. Hem deprem tehlikesi nedeniyle hem sellerde görüyoruz. İstanbul'un yeniden ele alınması lazım. Yani İstanbul 15-20 milyonluk bir kent değil.
Peki.
Onun nüfusunun adım adım azaltılması lazım. Doğru bir sanayi planıyla ve tabii depremle ilgili olarak da çok kesin kararlı uygulamalara geçmemiz gerekiyor.
Peki. Karar. Peki.
Sonuç, serbest piyasa ekonomisinde kamucu olmayan, planlı olmayan bir ekonomide bu felaketlere çare bulmak mümkün değildir.
Peki. Peki.
Felaketten sonra yara sarma işleri yapılır ama felaket önlenmez. Onun için Devletçi, planlı bir karma ekonomiye Türkiye'nin geçmesi lazım.
Peki.
Kentleşme, şehircilikte bu esas içerisinde planlanmalı.
Peki, teşekkür ederim.